Çorba içmenin bile kuralları varmış diyeceğiz şimdi hep beraber. Çorbayı aldık kaşığımızla. Çevirip böyle ucundan içmek çok yaygın. Ben bunu görüyorum. Şöyle söyleyeyim, özel hayatta arkadaşlarınızlayken, çok samimi arkadaşlarınız, aile ortamında veyahut da piknikte, oralarda önemli değil. Önemli olan resmi yaşamda doğru fotoğrafı, doğru izlenimi verebilmekse. Çorbamızı şöyle içiyoruz. Kaşığı maksimum doldurmadan, şapır şapır akıtmadan, biz kaşığa gitmeden kaşığımızla çorbayı dolduruyoruz. Hafif dik bir duruş, 15-20 derece eğiliyoruz. Sonra kaşığın kenar kısmıyla çorbamızı içiyoruz. Sonra mezedir, ara sıcaktır, ne varsa hiç önemli değil. Çünkü ben neyle yiyeceğimi biliyorum. Dıştan içe devam ediyorum çatal bıçağı kullanmaya. Bıçak sağ elde, çatal sol elde. Bıçak nasıl tutulur? Biraz ondan bahsedeyim. Bıçakta işaret parmağımız bıçağın kesmeyen üst tarafının üstüne yerleştirilir güç alabilmek için. Ondan sonra çatalı da aynı şekilde tuttuğumuzda yemeğimizi yemeye başlarız. Yapılan bir yanlış görüyorum. O da nedir? Örneğin önümüzde bir yiyecek maddesi var. Onu tek seferde kesmeye çalışıyoruz böyle güç kullanarak. Hayır, böyle yemeklerde güç kullanmamız bizden beklenmez. İki kere, üç kere onu götürüp getirebiliriz bıçağı. Neden güç kullanmıyoruz? Ev sahibinin o değerli tabaklarını çizmemiz de hoş karşılanmaz. Gayet kibar bir şekilde yemeğimizi yiyoruz. Şimdi böldükten sonra parçayı çok sorulan bir soru var. Sol elle yemek yemeyi sevmiyorum. Alışkanlığım da yok. Ne yapmam lazım? Nezaketle illa sol elle yemen lazım denirse ayıp olur. Çünkü ayıp protokol ve nezakette de yoktur zaten. Ne yapılır o zaman? Gene bu görüntüyü vermemiz doğru olabilir. Ondan sonra bıçağı bırakıp el değiştirilebilir. Veyahut da el değiştirmek istemiyorsak da sol elle yemeğe de alışmamız da önerilebilir. Ama dediğim gibi nasıl rahat ediyorsanız öyle yemeniz en doğrusudur. Gelelim çatal bıçağın sofradaki resmi dünyadaki diline. Bu çatal bıçak koyduğunuz şekle göre tabağın içinde konuşur. Çok sorulan bir sorudur. Biz garsonla konuşmuyoruz, çatal bıçak mı konuşuyor? Aslında öyle de denebilir. Şimdi nasıl çorba kaşığını kasenin içindeyken devam ediyorum demekse, yemeğimizi yerken ters V şeklinde, yani bize ters V şeklinde bakan çatal bıçak yemeğime devam ediyorum anlamı taşır.
Şimdilik sofra adabı ile ilgili sizlerle paylaşmak istediğim en çok sorulan sorulara cevaplarım bunlar. Bir sonraki yemekte tekrar görüşmek üzere diyeyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamamdır, süper.